2. Sevgili arkadaşlar, Alanyaspor 0, Fenerbahçe 2. İlk yarıda şu anda 51. dakika, yani 45 artı 6'dayız. Fenerbahçe takımı ilk yarıda gerçekten büyük takım gibi oynadı. Yani Fenerbahçe büyük takım gibi oynadı. Onu söyleyelim. İlk yarıyla ilgili güzel notlarımız var. Onu anlatacağız sizlere ama şimdi baktığımız zaman saniyeler kaldığını görüyorum. Serbest vuruşu kullanacak Alanyaspor takımı. Fenerbahçe'nin 2-0'lık üstünlüğü. Fenerbahçe taraftarını duyuyoruz sürekli olarak. Alanyaspor tribünleri sanki hani böyle film seyretmeye gelmiş gibi görünüyor. Ceza sahası içerisinde tehlike. Penaltı itirazları var Alanyasporlu futbolcularda. Efecan oraya gitti. Oğuz Aydın, Cihan Aydın, Oğuz Aydın diyorum. Cihan Aydın şu anda Efe ile konuşuyordu sevgili arkadaşlar. Nasıl buldunuz ilk yarıyı? Lütfen herkes bir manşet atabilir mi ilk yarı ile ilgili? Manşetinizi rica ediyorum sizlerden. Ne gördünüz ilk yarıda? Ne beklediniz? Ve ilk yarı bitti. Fenerbahçe ilk yarıyı Alanyaspor karşısında 2-0 önde tamamlıyor. 4000. golünü, Fenerbahçe'nin 4000. golünü Szymanski atarken ikinci golü de bugün Sarı Lacivertlerin golünü, yani 4001. golünü de Talisca attı. Szymanski ve Talisca'nın golleriyle Fenerbahçe skoru 2-0'a getirdi sevgili arkadaşlar. Önce Szymanski, sonra Talisca Sarı lacivertleri 2-0 öne geçirdi. Alanya'da açık bir hava var ama böyle sanki yağmur yağacak gibi, ama Alanyaspor çok kötü oynuyor. Fenerbahçe çok iyi oynuyor. Fenerbahçe büyük takım gibi oynuyor. Hani bana derseniz ki nasıl Fenerbahçe diye, şöyle söyleyeyim. Szymanski, Talisca, Tadic, ondan sonra Edin Dzeko, hepsi gol atacak gibi görünüyor. Hepsi gol atacak havası var böyle. Yani bir kilidi açacak, o kapıyı kıracak. Fenerbahçe'de çok futbolcu var gibi gözüküyor. Onu anlatacağım. Bir de şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Fenerbahçeli taraftarlar için bence bugünden itibaren şöyle bir hava esecek. Ya biz bu maçı nasıl olsa kazanırız. Elimizde Talisca'mız var, Szymanski'miz var, Tadic'imiz var. Ondan sonra Dzeko'muz var, En-Nesyri'miz var. Fenerbahçe nasıl olsa bu kilidi açacak diye düşünebilir Fenerbahçeliler. Kötü oynayarak öndeyiz, derbi öncesi sakatlıklar demiş Hakan Karadede. Bence kötü oynamıyor Hakan'cığım. Hasan Gülçik diyor ki ikinci gol bana göre offside diyor. Hakemimize dönelim, Mehmet Batuhan Ağar. Ben de offside gibi görmedim. Bence net bir gol değil mi? Sizce öyle mi ya? Yani ben net gol, yani offside gibi gelmedi bana.
Gösterdi az önce şeyde zaten net ya.
Hasan Bey, yani net gol geldi ya bana. Yani hiç offside gibi gelmedi güzel insan. Fikrine saygı duyuyorum. Ama bana kesinlikle offside gibi gelmedi. Bunu söyleyeyim. Bir de şunu anlatmam lazım arkadaşlar. Fenerbahçe takımı stoperlerden dolayı artık kurşun mu döktürüyor? Gidip Eyüp Sultan'da ziyarette mi bulunmak istiyor? Yani türbe ziyareti mi yapması gerekiyor? Ne yapıyorsa yapsın. Fenerbahçe stoper konusunda büyük şanssız. Bakın Oosterwolde, Becao, Yusuf Akçiçek, Djiku, Ondan sonra kim?
Carlos.
Diego Carlos ve bugün de Çağlar. Çağlar Söyüncü 9. dakikada sakatlandı ve yerine Amrabat'a bıraktı. Yani hep Fenerbahçe'nin stoperlerinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Hep stoperlerde bir sıkıntı var. Fenerbahçe'nin stoperlerinde hep sıkıntı var. Çağlar Söyüncü sürekli olarak sakatlanıyor. Yani birileri diyor ki Serdar Aziz göreve. Serdar Aziz göreve. Yani illa Serdar Aziz'i takıma sokacaklar yani. Serdar Aziz'i çağırıyor yani. Bir mistik güç Serdar Aziz'i göreve çağırıyor. Bir bol bol beğeni rica ediyorum. Süper chat yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Serdar Aziz göreve diyor o gün kardeşim de. Bilmiyorum Serdar Aziz'i alırlar mı kadroya ama Fenerbahçe yani herhalde Avrupa'da en fazla stoper konusunda en fazla böyle lükse sahip bir sürü stoperi olup da şu anda stoper konusunda en fakir kulüp Fenerbahçe oldu. Yani bu kadar stoperim var, bu kadar da sıkıntı yaşanır mı? Yaşanıyor işte. Gerçekten çok büyük, enteresan bir olay. Fenerbahçe kurşun mu döktürüyor? Fenerbahçe ne bileyim türbeye mi gidiyor? Fenerbahçe Eyüp Sultan'a mı gidiyor? Kurban mı kesiyor? Kilise ziyaretine mi gidiyor? Ne yapıyorsa yapsın ama Fenerbahçe'nin çok açık bir şekilde stoperler konusunda bir çözüm bulması lazım. Ya da Allah diyor ki Fenerbahçe'ye, sevgili Mehmet Ali Opikoğlu'nun biraz önce bizde yorumu bu. Ya Allah diyor ki Mourinho'ya, üçlü oynama diyor yani Cenab-ı Allah. Diyor ki üçlü oynama. Bu üçlü oyun sana göre olmaz yani. Yani olmuyor. Üçlü defans oynama diyormuş Allah. Öyle diyor Mehmet Ali. Ben demiyorum, Mehmet Ali diyor. Arkadaşlar. Ömer Üstündağ teşekkür ederim. Dünyadan manzaralar. Rams Park'ta göreceğiz büyük takım kim? İyi yayınlar Ertem abim bir tanesin demiş. Dünyadan manzaralar canımsın, sen de benim için bir tanesin. Reşat Karamürsel, Ertem abi bizim oyuncuları uyurken sakatlanıyor. Takımda oynayacak defans oyuncu kalmadı bana göre. İlerideki maçlar zora girdi diyor Reşat Karamürsel. Yok ya Fenerbahçe, yani şöyle söyleyeyim, hücumda defans yaparsan senin stoperlerin Szymanski ile Fred olursa rakip yarı sahanın ortasında, Dzeko ileride rakibi tutarsa, En-Nesyri tutarsa, Talisca tutarsa hiçbir sıkıntı olmaz. Kanatlarda şu anda ben Kostic'i çok beğeniyorum. Oğuz Aydın iyi bindirmeler yapıyor. Çok fazla topla buluşamasa da Oğuz Aydın iyi bindirmeler yapıyor. Rams Park mezar olacak Galatasaray'a diyor Nix kardeşim. Zafer Berk teşekkür ederim. Evet, bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar. Yani Fenerbahçe takımı bolluk içinde yokluk çekiyor. Yani stoper konusunda. Szymanski 4 birinci golünü atan futbolcu Fenerbahçe'de. Çok büyük bir şans oldu. Gerçekten Sarı lacivertler için büyük bir şans oldu. Szymanski için büyük bir şans oldu. Dün hatırlıyor musunuz? Otobüste bir Fenerbahçe taraftarı vardı. Bir genç kardeşimiz vardı. Bakın ben böyle mistik güçlere çok inanırım. Bu şekildeki mistik güçlere çok çok inanırım. Dün mistik güç demeyeyim ya. Tövbe estağfurullah. Yani çocuk Szymanski'ye Dua etti yani. Mourinho ne dedi? Git Szymanski'yi öp dedi. Çocuk Szymanski'yi arıyordu. Telefonunda Szymanski'nin kılıfı varmış böyle. O çocuğu şimdi her maç öncesinde, her deplasman maçı öncesinde böyle herhalde otobüse bindirirler. Şampiyonluk kutlamasına çağırırlar. O çocuk şu anda Fenerbahçe'de çok acayip bir şey oldu. Telefon kılıfında Szymanski vardı. Ve git Szymanski'yi öp dedi Mourinho. Gitti Szymanski'yi öptü. Szymanski bugün golü attı. O çocuk Fenerbahçe takım otobüsüne bindirin. Bundan sonra o çocuğu takım otobüsüne bindirsin Fenerbahçe. Her deplasmanda söylüyorum bak. Ben olsam Rams Park'a giderken o çocuğu, bak Rams Park'a giderken o çocuğu takım otobüsüne bindiririm. Buradan Fenerbahçe yönetimine sesleniyorum. Şampiyonluk dünkü kardeşimizden geçiyor. Alanyalı çocuğu da bugün beraber getirin. Takımla birlikte getirin. Galatasaray maçına kadar o çocuğu var ya pamuklar içinde tutun.
3-4 ay tesislerde kalsın.
Sakın stoperlerle falan böyle tanıştırmayın. Bak sakın böyle o stoperlerinizle falan böyle sakın kucaklaştırmayın. 3-4 ay tesislerde kalsın. Şampiyonluk bitene kadar o çocuğu da yanınızda tutun. Antrenmanlarda Mourinho'nun yanında olsun. Tamam mı? Ve Rams Park'a da takım otobüsüyle beraber gitsin. O çocuk var ya Fenerbahçe için acayip bir şey. Ben Çağlar'ın bilerek yaptığını düşünüyorum demiş Kadir Bey. Hatta takımda ikilik ve gruplaşmanın çatışmalarının onun çıkardığı kanaatindeyim. Bence bir an önce satılmalı demiş. Kadir Bey mümkün değil ya. Olur mu ya bir adam yani niye böyle bir şey yapsın ben anlamadım yani. Halil İbrahim Bayırlı. Geçen sezon 10 kişi şut çektirmedik. 10 kişi şut çektirmedik. Bazı GS'liler şoku atlatamamış demiş Halil İbrahim Bayırlı. Ya şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar Skriniar. Ya kardeşim Skriniar. Sen şaşırdın mı ya? Skriniar sen nasıl büyük topçusun ya? Takımında stoper kalmamış Skriniar efendi. Bak vallahi billahi ya. Takımında Skriniar bir görmesi lazım. Onun gibi profesyonel bir futbolcu. Yani ne kadar manasız gereksiz bir yerde kart görüyorsun. Ne kadar manasız gereksiz. Yani kırmızı kart görsen ne olacak? Takımda stoper kalmamış. Skriniar ne yapıyorsun abi sen bak. Bütün takımın emeğine yazık. Kostic'i çok beğendim. Soldan acayip bindirmeler yapıyor. Levent'i eleştirmiştim. Levent arkada derli toplu oynuyor. Sağ taraftan Oğuz Aydın'ın bindirmeleri. Fred, Szymanski öne doğru basmalar. Szymanski çok çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Szymanski çok çalışıyor. Dzeko'yu biraz böyle yok gibi görüyorum değil mi? Yokları oynuyor gibi böyle Dzeko. Ama Dzeko da ileride top tutarak, top dağıtarak hani bir 10 numara gibi, sahte 10 gibi oynuyor.
Top tutuyor ve top dağıtıyor.
Normalde Dzeko gibi adamlar sahte 9. Hani sahte 9'lar vardır ya, sahte 9 oynayanlar bir tarafa, bugün Dzeko'ya baktığımız zaman sahte 10 gibi oynuyor. Çok iyi top dağıtıyor. Çok iyi top çıkarıyor yani. Dünyadan manzaralar. Burak'cığım teşekkür ederim yorumun için. Teşekkür ederim abicim. Skriniar için de bunları söylüyorum. Artı ya arkadaşlar Talisca'nın attığı kafa golü. Geldi çocuk şu T harfini yaptı. Gol sevincini yaptı. Ya hangi akılsız, hangi holigan, hangi futbol teröristi Talisca'nın kafasına suyu atıyor ya? Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Oğlum kafayı mı yediniz siz ya?
Ya siz nasıl böyle bir şey yapabiliyorsunuz ya? Ya siz nasıl Talisca'nın kafasına? Ya hayvanın kafasına atılmaz ya su. Ya kardeşim bak, Talisca'dan utanmıyorsan, kendinden utanmıyorsan sudan utan ya, sudan. Ya Allah'tan kork ya. Abi sen çocuğun kafasına niye atıyorsun be kardeşim? Ya nasıl bir gerizekalılıktır bu ya? Niye beni böyle söyletiyorsunuz ya? Kardeşim sen adamın kafasına niye kalkıyorsun da su atıyorsun ya? Oğlum manyak mısınız ya? Oğlum deli misiniz ya? Yani böyle bir holiganlık, böyle bir ahlaksızlık olur mu ya? Sokakta Talisca'yı görsen yalvarırsın, yakarırsın, ağlarsın, zırlarsın. Oğlum milletin kafasına niye su atarsın gol sevincinde ya? Sokmayın abi Sayın Başkanım Hasan Çavuşoğlu. Sokmayın bu tip adamları ya tribünlere. Ya Alanya şehrine yakışıyor mu ya? Alanya şehrine diyorum bak. Alanya ilçesine demiyorum. Alanya şehrine yakışıyor mu böyle bir taraftar demiyorum. Alanya dünyanın en güzel yerlerinden biri. Dünyanın en güzel insanları. Bütün yörükler bilmem neler, delikanlı insanlar, güzel insanlar, yüzlerinde hep böyle tebessüm alan insanlar. Ya nerede böyle bir şey yapılmaz? Alanya'da yapılmaz denir ya. Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Futbol teröristi ya. Kostic'i beğeniyor musun abi? Gio Ponti çok beğeniyorum. Çok çok beğeniyorum. Özkan Doğan teşekkür ederim. Çok beğeniyorum. Abi ne yapıyorsunuz abi? Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Bak böyle şeyleri Fenerbahçe'ye rastlaması çok enteresan he. Ya dakika başı böyle şeylerin Fenerbahçe'ye rastlaması da çok enteresan. Yapmayın abicim. Fenerbahçe başka bir ülkenin takımı değil ya. Bir nefret yaratıyorsunuz, ben size söyleyeyim yani. Ondan sonra Fenerbahçe niye ayrı takılıyor? Takılır tabii. Ondan sonra niye Fenerbahçe'ye? Fenerbahçe kendini bir şey sanıyor. Fenerbahçe kendini bir şey sanmıyor. Fenerbahçe'yi ötekileştiriyorsunuz ya. Fenerbahçe'yi ötekileştiriyorsunuz. Yapmayın böyle şeyleri ya. Sanki ilk kez oluyor gibi konuşuyor diyor bir tanesi. Olmasın kardeşim. Bu olmasın. Bu olmasın. Bu Fenerbahçe'ye olmasın. Yapmayın yani dakika başı. Ne diye Fenerbahçe'ye kalkıp ondan sonra şey yapıyorsunuz? Milletin kafasına bilmem ne yapıyorsunuz. Talisca'nın onun bunun. Anderson Talisca'ya pet şişe atan taraftar minimum bir sene boyunca şu cezaları alacak. Stadyumdan seyirden men. Alanyaspor'un tüm maçlarında evinde en yakın karakolda maç bitene kadar bekleme ve imza atmadığı gün başına adli para cezası. Az bile. Az bile.
Yazıklar olsun ya. Bırakın abi şu maçı konuşalım. Güzelliği konuşalım. Kostić çok güzel oynuyor bu arada. Burak'cığım terbiyesizlik abi. Futbolda şiddete yer yok. Rekabet olur. Sözle kızdırma olur ama böyle insanları ömür boyu men cezası alması lazım demiş Dünyadan Manzaralar. Burak kardeşim aynen. GFB Cepko bu dünyada Fenerbahçelisindir ya da Fenerbahçe düşmanısındır adlı fotoğraf olabilir mi bu olay demiş ya. Ya Cepko gerçekten ayıp ya. Abi niye yapıyorsunuz abi bunu ya? Ondan sonra Fenerbahçe yok işte Fenerbahçe niye tek başına takılıyor? Fenerbahçe niye her şeyde isyan ediyor? Haksız mı abi adamlar şu anda? Yani haksız mı abi? Adam gol atıyor, kafasında su patlıyor ya. Haksız mı kardeşim? Böyle aptal aptal hareketler yapmayın yani statlarda bilmem nerede. Adam top oynamaya gelmiş lan. Talisca'yı seyrediyorsun oğlum ya. Önünde Mourinho var, Talisca var, Tadic var, Dzeko var, Szymanski var, Kostić var. Ya bu adamlar daha bir ay önce İtalya'da, Suudi Arabistan'da, İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'daydı yani biz 6 ay öncesinde. Tadını çıkarın kardeşim ya. Cepko teşekkür ederim. Selam. Sensei yine ikinci yarıya rahat beklemiyorum. Sanki bir alt olacak gibi. Samsun Göztepe travması sanki. Fenerbahçe nokta nokta gezen adam gibi her iş gelebilir başına. Bugün Super Bowl var, evden çıkamayacağız demiş. Malik çok teşekkür ederim. Galiba Trump da geliyormuş Super Bowl'a galiba. Öyle bir şey okudum ben de. Malik Baba bu sefer katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Fenerbahçe çok derli toplu oynuyor. Evet defansın arkasına çok top atılıyor. Ya da şöyle Tadic, Szymanski, Talisca, Dzeko, bu adamlar, Fred, bu adamlar rakip ceza sahasına çok yakın olduğu için bir anda hızlı bir şekilde Alanyaspor çıkıyor. Fenerbahçe ceza sahası içerisine girip gol pozisyonu arayabiliyorlar. Ama ben Alanyaspor'u böyle çok defansif bir kadro olarak gördüm. Fenerbahçe yayının başında da söylemiştim. Pardon, maç öncesindeki yayınımda da söylemiştim. Fenerbahçe takımı kaç gol yerse iki fazlasını atacak bugün. Yani iki gol yerse diyelim Alanyaspor'dan iki fazlasını atacak Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe'nin bitirici ayakları var. Diyorsun ki yani ben diyorum ki Fenerbahçe yani çok net bir şekilde Fenerbahçeli olsam şey derim. Ya biz bu maçı artık kazanırız. Kilidi açan futbolcular var çünkü. Yani nasıl olsa kazanacağını biliyorum. Niye? Talisca var. İşte bir şey yapar. İşte Dzeko bir şey yapar. Yedeklerden Saint-Maximin girer bir şey yapar. Bu ülkenin en büyük takımını bu şekilde su atarak gösteren Galatasaraylar 19 Mayıs 2007 Sulu derbide su attılar bize. Biz de onlara attık diyor Halil İbrahim Bayırlı. Ya gerek yok işte abi yani Halil İbrahim Bey yani gerçekten gerek yok. Yani su mu falan gerek yok abi. Talisca'nın tadını çıkarmak lazım. Ben size eminim bak emin olun. Ha orada bak dikkat etmişsinizdir. Aslan gibi Alanyalılar da vardı böyle. Talisca'dan özür dilediler böyle.
Görmüşsünüzdür. O da tribünlere hareket yaptı böyle, kusura bakma. Hani şey tamam affettim gibi böyle. Orada baya böyle bir Alanyalılar falan galiba Talisca'ya kusura bakma falan dediler böyle. Hani bir kişinin yüzünden bütün hepimizi bu duruma kimse koymasın diye. Ben zaten Alanya'ya demiyorum bak, buna emin olun. Alanyalılar daha çok üzülmüşlerdir Fenerbahçelilerden. Emin olun. Bak emin olun. Hasan Başkan zaten gereğini yapar. Hasan Bey bu konularda çok titizdir, Hasan Çavuşoğlu. Ama yani o kim ya böyle bilerek mi yapıyor? Kim ne yapıyor kardeşim yani? Alanya'yı böyle göstermeyin. Alanyaspor'u böyle gösteremezler zaten. Alanyaspor bu değil çünkü. Bu arada Alanyaspor'un futbolu da bu değil. Tanıyamıyorum Alanyaspor'u. Abi bu bizim Fenerbahçe neden ileri çıkamıyor? Sorun nedir diyor Diriliş Ertuğrul. Vallahi ben ileri çıktığını görüyorum ya. Çok görüyorum yani. Kostić de çıkıyor. Oğuz Aydın sağ taraftan bindiriyor. Ön taraftan işte Szymanski, Fred bu adamlar bastırıyor. Bak Amrabat geldi geride. Amrabat ileri çıkışlar yapmasını sağlıyor takımın uzun toplarla. Ben Fenerbahçe'nin bir şeyler yapmaya çalıştığını görüyorum. Fenerbahçe kötü değil. Talisca'nın sürekli savunmanın arkasına sarkması. Sol tarafta Kostic'in ceza sahası yan çizgisiyle taç çizgisi arasında sürekli topla buluşması. Kale sahasına ortalar bindirmesi, ortalar yapması ki Talisca bunlardan bir tanesini değerlendirdi kafa vuruşuyla. Ben Fenerbahçe'nin çok şey yaptığını düşünüyorum. Fenerbahçe bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, bol bol beğeni rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. Süper chat yorumlarınızı da okuyorum. Ben bu maçı Fenerbahçe kazanacak diyorum arkadaşlar. Fenerbahçe kazanacak. Yani Alanyaspor gol atar. Evet atar ama Fenerbahçe de atar. Fenerbahçe 2 gol fazlasını atar. Fenerbahçe iyi oynuyor. Ne demiştim? Ya 1-0 olsun bizim olsun diyen bir Fenerbahçe taraftarı var bugün. Çünkü zor maç, çok zor maç. Onun altını çizelim sevgili arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Momo Karneyn. Kostić offside'daydı ama Riva'da oynamışlar offside'da demiş. Momo Karneyn, ben buna katılmıyorum canımın içi. Ne oldu orada? Aa, Mourinho bu
Maçın dördüncü hakemi o. Muhammed Ali Metoğlu yanlış görmediysem onunla bir şey konuştu ama ne konuştu bilmiyorum.
arada Momo Karneyn şu anda Mourinho abi bak bu çok şey ya yani orada askerler maskerler hani enteresan bir görüntü ya.
Alanya'da ama hep jandarma asker oluyor.
Tamam ama işte bak ben bak polis de olmasını istemem, jandarma da olmasını istemem. Orada güvenlik olması lazım. Yani güvenlik görevlileri olması lazım. Sahanın güvenliği olması lazım. Hani şeye gerek yok böyle yani bilmiyorum kötü bir görüntü yani anladın mı? Asker ne alaka, polis ne alaka? Hani bizim ülkemiz güvensiz bir ülke değil. Bizim askerimizin ve polisimizin başka işleri var. Hani statta değil yani bizim askerimizin ve polisimizin işi. Orada güvenlik, özel yetiştirilmiş güvenlik olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Kostic'in golünde offside, ortasında offside yok diye düşünüyorum.
Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe takımı sahada. Bu arada Alanyaspor takımı sahada. Maç başlayacak, ikinci yarı başlayacak birazdan. Güzel bir maç olacak. Tolun Belma Özarslan, Çağlar Amrabat girebilsin diye bekledi. Sarı nerede diyor. Ama ya bu kadar, o kadar olur ya. O kadar olur. Ya şimdi bak, tekrar tekrar söylüyorum. Fenerbahçe arkadaşlar, Fenerbahçe yani Allah aşkına Fenerbahçe takımı top oynamıyor falan demeyin. Yani bizim zaten Türkiye'de futbol bu. Ha, bu futbolla Avrupa'da ne Fenerbahçe ne Galatasaray hiçbir şey yapamaz. Ama bizim futbolumuz bu. Bizim futbolumuz bu. Fuat Ayaz, Mourinho Türk futbolu adına bir utançtır demiş. Yok be, değil be Fuat'ım be. Öyle demeyelim Fuat'cığım ya. Öyle demeyelim ya. Evet, ikinci yarı başlamak üzere. Alanya'da Alanyaspor 0, Fenerbahçe 2. Cordova oyuna girecek Alanyaspor'da. Hatta iki oyuncu değişikliği olacak. İki siyahi oyuncusu girecek oyuna. Alanyaspor takımında sevgili dostlar. Alanya'da oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor. Fatih Aksoy çıktı. Makuta oyuna girdi. Makuta oyuna girdi. Fatih Aksoy çıktı. İlk yarıda çok kötü oynadı Fatih Aksoy. Yani beğenmedim ben. Bilmiyorum siz beğendiniz mi ama çok sayısız fırsatı kaçırdı. Cordova oyuna giriyor Alanyaspor'da. Yani bütün kozlarını oynayacaklar tabii şu anda. Balkovic değil mi? Balkovic oyundan çıkıyor. Cordova oyuna giriyor. Yani biraz daha herhalde şu anda farklı bir oyun tarzı deneyecek Alanyaspor takımı. Oo, iki siyahi iki gol demiş. Dünyadan manzaralar. İçine Rasim mi kaçtı oğlum ya? Evet sevgili dostlar, bakalım neler olacak. Maç bitiminde hem Galatasaray Adana Demirspor maç önü hem de Fenerbahçe Alanyaspor Fenerbahçe maç sonunu yapacağız. Yani iki yayın ortak yapacağım. Maçtan sonra tekrar birlikteyiz. Lütfen bol bol beğeni rica ediyorum ve sizce maç skoru ne olur? Mourinho ne yapmalı? Mourinho ikinci yarıda ne yapmalı? Kasımpaşa diyorum. Alanya ikinci yarıda ne yapmalı? Sami Uğurlu. Kasımpaşa kalmış hep aklımızda. 2-0'dan sonra giriyor en iyi oyuncular. Ah Sami demiş Victor Osimhen. Evet, bol bol beğeni rica ediyorum ama bir şey söyleyeceğim. 2-0'dan sonra girer tabii. Yani 2-0'dan sonra bozar takımı. Yani normal takımı niye bozsun ki? Bir de öyle düşün abicim. Canımsın Osimhen. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Maç sonrasında tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, bakalım neler olacak.